Merhaba, bugün size inanılmaz bir şey göstereceğim. Hepimizin içinde gizli bir süper güç var ve bunu ortaya çıkarmanın yolunu buldum. Düşünsenize, stresli bir günün ardından eve geliyorsunuz ve sadece birkaç dakikada tüm negatif enerjiyi atabiliyorsunuz. İşte bu video tam da bunu yapmanızı sağlayacak. Şimdi size soracağım. Hayatınızda değişim istediğiniz bir alan var mı? İlişkiler, iş hayatı, sağlık, ne olursa olsun. Çünkü bugün öğreneceğiniz teknik hayatınızın her alanını iyileştirebilir. Bu videoda herkesin kolayca uygulayabileceği yedi basit adımı paylaşacağım. Ve işin en güzel yanı, bunun için pahalı ekipmanlara ya da yıllarca eğitim almanıza gerek yok. Ama uyarıyorum, beşinci adım o kadar etkili ki bunu öğrendikten sonra hayata bakışınız tamamen değişecek. Eğer bu süper gücünüzü keşfetmeye hazırsanız hemen şimdi bu videoyu beğenin ve hazırım yazın. Birinci adım, zihinsel ve fiziksel hazırlık. İlk adımımız tüm dikkatimizi ve enerjimizi bu keşfe yönlendirmek. Rahat bir koltukta oturun, derin bir nefes alın ve kendinizi bu ana odaklayın. Gözlerinizi kapatın ve birkaç dakika boyunca yalnızca nefes alışverişinize odaklanın. Sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da hazır olmanız gerekiyor. Derin nefesler alarak zihninizi arındırın ve tamamen odaklanmış bir hale gelin. Bu hazırlık enerjinizi hissetmek için kritik bir adımdır. İkinci adım, ayna ile göz kontağı kurun. Şimdi bir aynanın karşısına geçin ve kendinize bakın. Burada önemli olan sadece fiziksel görünümünüze değil, daha derin bir şeye, enerji katmanınıza odaklanmak. Gözlerinizi bir süreliğine kendi gözlerinizin içine odaklayarak derin bir bağlantı kurmaya çalışın. Gözlerinizin etrafında belki de hafif bir parlama veya sis gibi bir şey fark etmeye başlayacaksınız. Bu, aurayı görmeye başlamanın ilk adımıdır. Bu anı kaçırmamak için tüm dikkatinizi verin. Üçüncü adım, beyaz bir arka plan kullanın. Aurayı daha net bir şekilde görmek için beyaz bir arka plan oldukça etkili bir araçtır. Beyaz bir duvarın önünde durun ve ellerinizi birkaç santimetre uzağa kaldırın. Beyaz, tüm renklerin birleşimi olduğu için auranın rengini ortaya çıkarmada yardımcı olur. Gözlerinizi bir noktaya sabitleyin ve çevresinde beliren ince ışık halkasını gözlemleyin. Renkleri görmeye başladığınızda bu renklerin sizinle nasıl bir bağlantısı olduğunu düşünün. Dördüncü adım, gözlerinizle değil, zihninizle görün. Aura görmek, görsel bir deneyimden daha fazlasıdır. Aynı zamanda zihinsel bir algılama sürecidir. Gözlerinizi yavaşça gevşetin ve zihninizi serbest bırakın. Aura renkleri genellikle hafif ve bulanık olabilir. Bu yüzden gözlerinizi hafifçe kıstığınızda daha belirgin hale gelebilirler. Bu, beyninizin auranın renk titreşimlerini algılamasına yardımcı olur. Dikkatinizi bu renklerin titreşimlerine verin ve her değişen tonu kaydedin. Beşinci adım, aura fotoğrafçılığı deneyimi. Kendi auranızı görmekte zorlanıyorsanız aura fotoğrafçılığı size harika bir destek sunabilir. Bu teknik özel kameralar kullanarak aurayı görselleştirir ve baskın olan renkleri net bir şekilde ortaya koyar. Aura fotoğrafçılığı enerjinizin nasıl göründüğünü ve zamanla nasıl değiştiğini görmenin modern ve etkili bir yoludur. Bu deneyim kendi gözlemlerinizle karşılaştırmak için de bir fırsat sunar. Altıncı adım, renklerin derin anlamlarını keşfedin. Her renk ruhunuzun farklı bir yönünü temsil eder. Örneğin mavi huzur ve içsel dinginliği, yeşil iyileşme ve dengeyi, kırmızı ise tutku ve enerjiyi ifade eder. Bu renklerin anlamlarını öğrenmek, auranızın size neler anlatmak istediğini anlamanıza yardımcı olur. Auranızın rengi hakkında bilgi sahibi olmak, kendinizi ve başkalarıyla olan ilişkilerinizi daha iyi anlamanızı sağlar. Yedinci adım, düzenli pratik ve kendinizi geliştirin.
Aura renginizi görmek bir defalık bir deneyimden çok sürekli bir keşiftir. Her gün birkaç dakikanızı ayırarak bu pratikleri yapmaya devam edin ve auranızın nasıl değiştiğini gözlemleyin. Ruh haliniz ve enerjiniz değiştikçe aura renginiz de değişecektir. Düzenli pratik ve gözlem aurayı daha derin bir şekilde anlamanıza ve enerjinizle daha bilinçli bir bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Auramızı keşfetmek aslında kendimizi keşfetmek demektir. Bu yedi adımı izleyerek enerjinizi, ruhunuzu ve bu dünyadaki varlığınızı daha derinlemesine anlamaya başlayabilirsiniz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca kendi aura renginizi nasıl keşfettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı da unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.